Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta süpermarket simulator oynayacağız. Şehrin en iyi marketini kuracağız ama öncesinde videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Süpermarketimize geldik. Welcome to Supermarket Simulator. Next. Tamam, göster. Dükkanımı göster. Burası benim dükkanım olacak. Şimdi öyle küçük göründüğüne bakmayın. Şehrin en iyisi olacak birazdan burası. Girelim. Ne satın almam lazım? Bir şey mi satın alıyorum? Next. Tamam. Buradan ne yapıyorum? Buy items. Vay. Satacak şeyler almam lazım tabi, doğru. Bir K param var. Ee, şundan yirmi tane alalım mı? Playtime Rewards. Aha, ödül var. Onu bir alalım. <laughs> Ödülümüz iyi. Şuradan bir şimdi bir K strawberry. Ha, bunlar kitli. Tamam. Şöyle yüz dolarlık bir şey alalım. Aldık. Ne oldu? Domat. Domat nerede domat? Next. Nereye geldi bu domat? Buraya mı geldi? Buraya mı geldi? This is your small fruit basket. Tamam, burada meyveleri buraya koyacağız. Buraya koyacağız meyveleri de nereden alıp koyacağız acaba? Nereye geldi? Ha, dışarı gelmiş. Kargo gelmiş. <laughs> Koy bakalım bunu. Oh, koy bakalım. Dur, olmadı. Oldu mu? Heh. Diz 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 diz. Biz çok almışız biraz galiba. Next. Tamam, bunu ne yapacağım şimdi? Now let's buy some apples. Tamam, şimdi apple alacağız. E, aldık işte abi. Apple. Apple'ımız var. Apple'ımız var. Fill shelf storage. Shelf burası işte, al. Buraya koy. Buraları doldur. Small storage. Next. Free. Aa, çalışan beleş. <laughs> Ha, beleş çalışan. Next. Tamam, kasiyerimiz var galiba şimdi. Kasiyerler free. Next. Free kasiyer. Hoş geldin Elijah. Sen hiç para istemez misin ya? Böyle hep bedava mı çalışırsın? Next. Tamam. Build'imiz var. Ne yapabiliyoruz şu an? This little hammer. Küçük çekiçle sen bir şeyler yapabileceksin. You have some builds you should place down. Tamam, bunları mı koymam lazım? Normal kasiyer var işte. Al. Bir kasiyer daha mı koyayım yanına? Al bir kasiyer. Ya yamuk oldu. Yamuk oldu. <laughs> Yamuk oldu. Interior. Bunu bunu değiştir. Bunu değiştir. Bunu bunu olmadı bu. Bunu al. Hayır ya. Abi bu yamuk oldu. <laughs> Hiç istemiyorum şu an. Tamam, small box shelf'imiz var. Şöyle küçük kutularımız için buraya koyabileceğimiz bir şey. Al, bunu da buraya koydum. Başka ne var? Basket. Çevirme yok mu? Çevir. Çevirme yok mu? Abi çeviremiyor muyum ben bunu? Ee, çeviremiyorum galiba. Walls, decor, build. Tamam, bunları da koyunca iş bitecek. Ama niye çeviremiyorum? E hadi bu da bu duvarda olsun. Umarım bir ara çevirmeyi buluruz. Heh, bu da burada.
Ne oldu? Tamam, bunu da hallettik. Build shop. Oo, buradan da bir şeyler alabiliyormuşuz. Normal kasiyer, small bir şeyler. Tamam, burada meyvelikler falan var. Bunların hepsini alabiliyoruz. Tamam, almayayım şimdi. Alayım mı? Ne alayım mı? Ne alayım? bir nokta dört param var. Kasiyer var. Small fruit basket. Hadi bir tane daha alalım. Meyveler için. Tutorial. Oo, tutorial'ı bir bitir diyor. Tamam. Starter pack. Cash manyak. Bunlar Robux'ta alabileceğimiz şeyler. iki x cash, üç x cash boost. Oo. Cash manyak. Şunu bir alalım. Bence güzel. <laughs> Aa, alamıyormuşum. Robux'um kalmamış. Neyse, bir ara hallederiz onu. Cash per minute sıfır. Next. Open store. Tamam, next. Aha. Geldi müşteri, geldi müşteri. Müşteri veli nimet abi. Biz bir ara bir elmamız vardı ya. Ne ne oldu o elma? Elmayı ben koydum buraya, elma gitti. on sekiz tane buraya koyabiliyorum. on sekiz tane de buraya koyabiliyorum. Yok ki burada. Git öteye, öte tarafa bak. Hadi burada ne var? Get box. Bu alıp koyuyor mu? He, alıp koyuyor. on üç aldı. on iki kaldı şu an. Koy geri. on altı. İyi iyi, aferin aferin. Aferin. Çalış çalış çalış. Ne bu? beş minutes of iki x restock. Tamam, stoğumuz yokmuş. Bunları şimdi restocklayacağız. Al al. Şöyle yüz tane elma al. Tamam. Bunlar niye açılmadı daha? Ben niye mesela çilek satamıyorum, muz satamıyorum? Neyse. Geldi mi? Elmamız gelmiş. Elma gelmiş. yüz tane elma söyledik, gelmiş. Ah. Buraya koyuyorum, sen buradan alırsın. Buraya koydum, sen buradan al çalışan. Bu ne? Şş, bu ne böyle? Bu ne? Hey, pislik var burada. Kasiyer. Hallet o işleri, hallet Elijah. Sen yapıyor musun bir şeyler? Bu ne? Outfit falan filan, O P. Bunları geç. Market. Hayır. Çalışanlarla alakalı ne var? Yani bu temizlikçi galiba. O iki buçuk K para lazım. Bak hep kirlendi ya. Ya temizleyemiyoruz da. Bu ne? Aa, görevler var. bin dokuz yüz doksan üç para kazanırsam böyle, kırk sekiz tane öyle falan. Tamam, bu görevler dursun. Herkes güzel güzel çalışsın. Elmamız var. Birazcık böyle gitsin bakalım. Bizim bir kasiyer daha almamız lazım. Çok sıra oldu. Aşırı sıra oldu. Al. Bir kasiyer daha aldım. Çok sıra oldu burada, çok tıkanıklık oldu. Lütfen diğer kasadan çalışabilirsiniz. Ya ters oldu ya. Close close, dükkanı kapat. Ben şimdi buldum. Şunu pick up, çalışanı pick up. Ya dükkan kapalı değil mi? Çıkar mısınız? Şeye çıksanıza. Çık çık. <laughs> Hadi çık. Build. Pick up. Mesela şunu alabiliyor muyum? Abi hala içeride insanlar var diyor. Dükkan kapalı kapalı. Ee, nereye alıyorsun? Ben şimdi buraya bir el atmam lazım. Böyle bir terslik oldu burada. Hoş olmadı. Böyle kasaları bence şöyle şöyle dikine gelsin. Uzunlamasına bir kasa gibi değil, şöyle dikine dikine gelsin. Bir tanesi buraya gelsin. Tamam, şuradaki müşterilerin çıkmasını bekliyorum. Tamam, bütün müşteriler çıktı. Heh, şimdi build. Yanlış oldu. Yanlış tuşa bastım. Build, pick up. Şunu bir pick up abi. Şunu bir pick up. Heh. Tamam, şu ablayı bir pick up. Sen dur burada Harper, bekle. Şimdi koyabileceğimiz, bunu çevir yok ama abi çeviremiyor. Bir türlü çeviremiyoruz. Bak yine aynı şey oldu ya. Pick up. Bunu al buradan. Al buradan.
Sen bunu da al. Bunu da al. Şöyle camın oraya yaslayalım bunları. Bunlar camın orada olsun. Ama yok. Yine aynı şekil istiyor benden. Bir çevirmeyi düşünüyorum şu an. Bir onu araştıracağım. Buldum. Çevirme R ileymiş. Tamam. Şimdi oldu. Şuraya camın önüne koy. İki tane meyveliği koy buraya. Koy koy. Niye koymuyorsun? Koysana. Koy işte bunu. Hah. Tamam ha, tam camın önüne koymuyormuş galiba. Al bunu da yanına koy. Güzel. Kasamız nerede? Kasa böyleli mi böyleli mi ya? Galiba böyleli. Tamam bak al bunu da. Bunu da şuraya koy. Şöyle arada bir boşluk olsun. Heh. Kasa da buradan gelsin Harper, hadi hadi iyisin. Dükkanı aç. Aç dükkanı. V I P'yi aldım. Dayanamadım. Gittim şuradan. yüzde elli cash veriyor. yüzde otuz çalışan hızı. yüzde elli yeniden stok durumunun hızlandırılması falan filan. Şimdi artık onlar düşünsün. Artık bizim rakipler düşünsün. <laughs> Şimdi rakip mi var ya? <laughs> Bu arada şöyle parayla açıyormuşuz ya bunları. Ben öyle bir tıklayayım dedim şuradaki paraya, açtım. Şimdi ben buraya çilek alacağım. Hadi bakalım çilek getir. Heh, çileğim gelsin. Buradan build'den koyabileceğim. Şimdi buraya elmaları koyduk. Başka neler var? Interior'da. Market. Market bir saniye, o market değil. Build shop. Heh, fruit basket. Tamam, buraya da şimdi fruit basket atacağız bir tane. Şundan alalım medium. Tamam, al bir tane. Oh, geldi mi? Birazdan gelir. Buraya şimdi çilekleri dizeceğim. Benim siparişler vardı. Siparişlerim vardı. Gelmedi. Siparişlerim gelmedi. Veremedik mi ya sipariş? Abi hadi bir tane daha vereyim. Ha. Verdim. Verdim ya sipariş hacım. Ne geldi? Box pick up. Ha, çilekler geldi. Tamam. Bu çilekleri şuraya koy. Güzel. Abi o şey tezgah gelmedi mi ya? Şş, sen mi aldın tezgahı? Tezgahı sen mi aldın? Ha, buraya geliyormuş ya. Doğru, tezgah niye gelsin ki? Tezgah buraya geldi. Çilekler de buraya. Heh, hadi bakayım. Apple. Ver çilekleri. Ben şöyle alayım. Get box. Çilekleri aldım. Buraya yerleştir. Oo, artık çilek de satıyoruz. Gelirler artacak. Paralar katlanacak şimdi. Tamam, çileğimiz var. Buraya geri koy. Bir kontrol edelim stok, stok durumunu. Burada çilek var. İşte o güzel güzel domat da var. İyi iyi, güzel güzel. Her şey okey gibi görünüyor şu an. Başka bir şey daha açabilirim. Muz açabiliriz mesela. Muz da satıyoruz. Artık muz da satıyoruz. Hadi rakiplere duyurulur. Ha, bende muz var. Şöyle otuz, yüz, yüz tane de muz alalım. yüz bir olmasın, yüz olsun. Düz sayı olsun. Rahatımız kaçmaz. Tamam. Ne geldi? Muzlar. Oo, hemen de geldi ha. Vallahi ha. <laughs> Hemen de geldi. İyi güzel. Muzlar içinde. Şş, buraya sakın bak domates falan ekmeyin ha. Bura muz olacak burası. Şey yani bir saniye. Yeni bir yer almam lazım şimdi. Build'den Build Shop Medium. Bence bir tane de medium alalım şöyle. Şuradan hadi medium da aldım. Okey. Tamam geldi. Ters mi oldu? Ters. Tamam. Buraya da şurada da muz olsun. Muzlarım nerede benim? Checkbox. Hepsini al.
Get box. Aldım muzların hepsini. Muzları buraya doldur. Oh bak domates, çilek, muz, ne ararsan var bu dükkanda ya. Her şey var. Koy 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 koy. Oh. İnsanların mutluluk seviyesi yüzde yirmi ikiye çıktı. Güzel. Şuradaki kutuyu da alalım bence. Hepsini alalım. Şuraya bırakalım. Aynen. Şurası bir boş olsun. Get box. Şuraya doldur. Dolduramıyoruz mu? Tamam. Böyle bir şeyler. Ortalık biraz karışabilir ama olsun. Muz var. Çilek var. Ee, elma mıydı bu? Ha, domates diyorum sabahtan beri. Elma var. Güzel güzel çalışın. Başka ne yapabiliriz? Şu an biraz paranın birikmesi lazım. Şurada aa, çalışan alabiliriz mesela. Çalışanlara bir bakalım. Statlar var. Lifetime money earned. on K para kazanmışız. Güzel. Statlarımız güzel. Şuradan hire'dan çalışan alabiliriz. Employee. Bunlar kasiyer. Bunlar restocker. Hadi bir tane daha bu stok durumuyla ilgilenen birini alalım. Janitors. Bu temizlikçi galiba ya. Çok pis görmüyorum şu an. Bence pis değil buralar. Çalış biraz şey az geldi ya. Abi e, insanlar az geliyor biraz. Daha fazla müşteri gelebilir mi acaba? Strawberry, sen nereye götürdün strawberry'yi ya? Sen bahçeden mi topladın? Aha, bir şey var. Ne bu? Platform elli K. Aa, buraya reklam mı veriyoruz? Ya da genişletme var galiba. Genişletme var iki yüz elli K. Oo, paralar büyük. Büyük paralar oynanıyor şu an. Bir reklam verme falan var mı? Galiba yok. Tamam. Bu şimdilik biraz para kazanalım. Tamam, şimdi sıradaki eşyayı da açabiliriz. Şimdi şeftali satacağız. altı K'ya al şeftalini. Al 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 al, yüz tane şeftali al. Tamam, gelsin şeftaliler. Şeftaliler için de şöyle mini bir şey yapmak istiyorum. Market değil, build. Build'den build shop. Bakalım ne koyabiliriz? Ya da şeftaliyi buralara eksildiği yerlere koyabilir miyiz? Koyamayız galiba. Bence şöyle yapalım. Buradan build shop small bir iki yüz elli. Abi bir iki yüz elli aslında iyi. Yani güzel dolduruyor şu an. Tamam, normalinden alalım bir tane. Interior gel buraya koy. Şöyle. Heh, burada da şimdi şeftali olacak. Nerede benim şeftalilerim? Getirdiniz mi şeftalileri? Şeftaliler geldi mi? Gelmiş gelmiş gelmiş. Kim getirdi şeftalileri ya? Customer buraya mı geldi? Aha şeftali. yüz tane var. doksan dokuz yüz get box. Aldım şeftalilerimi. Oh, şuralara koy. Oh, artık şeftali satışımız da var. Yani. Dükkan iyi gidiyor. İşleri büyütüyoruz yavaş yavaş. Bir sürü şey satmaya başlayacağız abi. Yere gelecek kıyafet falan satacağız yani. Burada her şeyi bulabilirsiniz. Bir dükkandan, bir mağazadan ne arıyorsanız burası olacak. Küçük bir A V M kuruyorum şu an buraya. Biraz param azaldı. Paranın gelmesi lazım. Çok çalıştık. Güzel paralar biriktirdik. Mağazamız büyüdü bu arada. Şöyle bir iki tane daha şey aldım. Ee, shelf. Türkçesi neydi ya bunun? Ha, depolama alanı aldım işte. Buradan şimdi başka şeyler almamız lazım. Mesela şuradaki stok bir saattir gözüm üzerinde, hala buraya stok gelmedi arkadaşım. Buranın çalışan eksiği var. Şimdi çalışan alacağız işe. Restocker bir dolardan al, iki K dolardan al, üç K'dan al, dört K'dan al abi. <laughs> Stokçular iyidir. Kasiyer bir K'dan al, iki K'dan da al. İyi yani. Bizim şimdi kasiyer aldık, kasa almamız lazım. Build, build shop.
Kasa nerede kasa? Normal kasiyer. Daha hızlı kasiyer gibi bir şey var mı? Small clothing. Tamam, normal kasalar normalmiş. Normal kasamızdan iki tane alıyoruz. on bir tane değil canım. iki tane sadece. Heh. iki tane aldık. Şimdi buraya normal kasanı koy. Tamam, şöyle arka arkaya çalışacaksınız arkadaşlar. Heh, yanlış oldu. Ters oldu. Olsun. Sinirlendim şu an <laughs> ters olunca. Tamam, önemli değil, önemli değil. Şöyle olsun. Tamam, ben onu düzeltirim. Dükkanı bir ara kapatır düzeltirim ben. Bu arada ooo beş x customer gelmiş. Yani arada böyle bosslar geliyor. Fazla fazla satın alıyorlar. Tamam, burası da güzel. Şu an bence burada bir sıkıntı yok. Şimdi buraya biraz da meyvelikler almamız lazım. Çünkü yeni meyveler açacağız şimdi. Aç bakalım şuradan. Yeni meyve yirmi K. Ama bu arada ben şeyi açtım. Bunu açtım işte. Armutla mango mu açtım? Öyle bir şey, tam bilmiyorum. Şimdi karpuzu aç. Aç abi karpuz. Biraz da yüz tane de karpuz söyle. Tamam, güzel. Şimdi buradan bize meyve yeri lazım yine. Tamam, bundan lazım. Tamam, bundan bir tane alabilirsin. Şunu da şuraya koyabiliriz. Şöyle olsun. Bizim olsun. Bu arada boşluk var. Tamam, bunda arada boşluk olacak. Şöyle iyi. Güzel. Buraya da şimdi karpuz ekeceğiz. Karpuz. Nerede karpuzu ne ara götürdünüz ya? Aa, karpuzu hemen almışlar. Burada yok. Burada karpuz var. Bunların hepsini al. Kutunun hepsini al. Bak muzu kim attı? Muzu kim attı? Al şunu Benjamin. <laughs> Benjamin muzu al oradan. Tamam, güzel. Karpuzları ek. Oh, karpuz satışımız da başlamıştır. Sezonu geldi çünkü. Tamam, bunu buraya bırak. Şu meyve hangisi ya? Burada yok. Burada da yok. Burada yok. Bazı şeylerin stoğu tükenmiş. Bakalım şimdi. Stok. Elmada stok yok. Al şundan. Şunda stok var. Şunda stok yok. iki yüz. iki yüz de bundan al. Tamam, hemen gelsin stoklar. Kasalar çalışsın güzel güzel. Oh ne güzel. Abi çok güzel bir dükkana adım attık bence. Hatta bir şey daha açalım. Ne açalım? Süt açalım. Süt için ama bir şey diyeceğim. Ne almamız lazım buradan? Süt dolabı gibi bir şey var mı? Heh, fridge var, fridge. Tamam, fridge alacağız şimdi. beş K'ya bir tane dolap alalım. Dolap da nerede olsun? Şurada olsun. Şu sıra iyi bence. Hatta şurada olsun dolaplar. Evet evet, burada olabilir. Build, koy dolabını. Buraya bana doğru mu bakıyor? Evet. Koy. Yok, arada bir boşluk kalması lazım. Şöyle iki tane dolap buraya sığar. Şimdi benim otuz K'ya ihtiyacım var. Ee, bir azıcık bir şey alır mısınız? Siz de alır mısınız? Ha, o almış, siz almamışsınız. Alır mısınız? Karpuz, kavun, her neyse artık. otuz K olsun. Şuradan stoğu olmayan var mı? iki yüz otuz sekiz, doksan beş, yüz yetmiş dört, iki yüz doksan, iki yüz altmış dokuz. Süt alacağız şimdi.
Oh, sütü açtık. Sütün tanesi kaç para? yetmiş para. Evet, biraz süt için para <laughs> ihtiyacımız var. Şuradan yok mu bir şey? kırk beş dakika boyunca employee, çalışan hızı. Tamam, güzel. Birazcık para gelsin. Bizim şu meyve yerinden bir tane daha almamız lazım. Çünkü aldığımız meyveyi kimse koymamış. Abi hiç satılmamış. Ben ilk aldığımda iki yüz tane stok söyledim. Mango mudur nedir? Hala iki yüz. Kimse hiçbir şey satmamış bundan. O yüzden şimdi mangoyu alacağım. Alıyorum mangomun hepsini. Şöyle elli tane al. Aldım mangomu, şuraya bırak. Tamam, şimdi buraya yanlış yere bastım. Buraya şu meyve dolabını koy. Bu arada ben bunu tam koyarken gittiler mangomu geri çaldılar. Mangomu geri getir. Arkadaşım mangomu geri getir. Get box. Al mangomu. Abi şurada mangoluk olsun ya. Çünkü baktım eksik meyve var. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı çeşit meyve var ama beş tane satılıyordu. Şimdi oldu. Tamam, bu da mango buraya. İlk açılışı sizin yapmanız lazım. İlk meyveyi siz koyacaksınız. Ondan sonra onlar üstünü tamamlıyorlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı çeşit meyve var. altı çeşit meyve var mı bizde? Açık bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hayda, yine bir şey eksik. Ne eksik? Bir şey eksik buradan. Satılmıyor. Armut. Armut için yer açmamışız. Doğru. Bir tane de armutluk almamız lazım. <laughs> Unuttuk hepsini ya. Al şunu da medium. Al. Tamam. Şimdi buraya bunu koy. Tamam, armut. Armut hemen almam lazım armut. Armut, armut, armut. Hop. Get box. Tamam. Here. Al, bu da buraya. Artık bunun üstünü siz tamamlayacaksınız arkadaşlar. Ben ilk açılışı yaptım. Üstünü siz tamamlayacaksınız. Ben satın alıp öyle bırakmışım. Diyorum ki niye gelirler artmıyor ya. <laughs> Artmaz tabi. Böyle gelir mi artar? Şuradan başka hayırda ucuz birileri kaldı mı? üç K. Kasiyerimizi almıştı zaten. Restocker beş K. Yani Thirst iki buçuk. Abi kirlilikle alakalı bir şey yok ama hadi alayım. Hadi seni de alayım abi. Ne yapacaksan artık. Nerede? Ethan. Ethan. Ne yapacaksın Ethan? Ne yapıyorsun? Bu Ethan ne yapıyor ya? Böyle geziyor bu. <laughs> Biz bunu niye aldık o zaman işe ya? Aa, Asimo boss geldi, boss. Boss geldi, on x satın alıyor bu. Yani on x para veriyor. Vay Asimo ya, hoş geldiniz efendim ya. Oo, beş x de varmış. <laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz. İyi güzel, bugünün kirası çıktı, iyi. Tamam, süt almamız lazım şimdi. Süt almadık. Sütlüğü oraya koyduk, sütün kendisini almadık. Süt alalım birkaç tane. Şöyle e, yüz tane de süt alalım. Burası kaç tane alıyor? altmış altı tane alıyormuş. Süt alalım. yüz tane, yüz on tane süt almış olduk. Tamam, nerede sütüm? Sütü ben alırım. Süt geldi mi? Ne ara geldi süt? Gelmedi. Görmedik bile geldiğini. Koy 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 koy. Koy sütü şuraya. Heh, şuradan al altmış tane, yetmiş tane get box. Heh. Sütlerimi buraya diziyorum arkadaşlar. Artık devamı sizde.
Oo, dükkan büyüdü. Müşteri etkileşimi yüzde otuz yedi. Müşteriler dükkana gelince yani yüzde otuz yedisi vay ne dükkan yapmışlar ha diyormuş. Tamam, sütlerimiz de burada. Tamam, şimdi biraz daha satış yapabiliriz. Abi sana da boştan yere etine para vermeyin. Hiçbir işe yaramıyor. Gelip öyle gülüyor boş boş. Şuna bak, ben hiçbir iş yaptığını görmedim bunun. Evet, yine çok paramız var. Şimdi ne almamız lazım? Şuradan sırayla bir şeyleri açalım. Mesela ne açalım? Ee, çilekli süt açalım. Çilekli sütten abim bana bir yüz tane gönder abim. Elimizde bulunsun. Ondan sonra bir tane daha dolap almamız lazım. Şöyle bir dolap alalım. Small alalım bu sefer. Small fridge olsun. Yes. Canım benim small olsun, bizim olsun. Sığsın şuraya. Heh, tamam bak sütüm. Sütüm nerede sütüm? Sütüm burada. Al sütümü. Koy buraya. Tamam, bunun arkasını artık siz tamamlayacaksınız. Jack çekil oradan. Tamam, burası sütler. Bu normal sütü biraz büyük almışız ya. Böyle küçük küçük almalıydık bunları zaten. Hızlılar bizimkiler, hemen tamamlıyorlar. Sonrakinde ne alalım? Chocolate milk. Çikolatalı süt. yüz tane de bundan söyle abi. Tamam. O zaman bizim yine bir dolap daha almamız lazım. Small aldım. Tamam, small da şuraya koy. Çekil oradan canım. Tamam. Getir sütü getir. Sütü kim çaldı? Sütü getir. Heh. Getir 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 getir. Şuraya mı koyacaksın? Buraya koy. Çikolatalı sütüm. Nerede? Burada. Tamam, bunu da buraya koy. Chocolate milk'imizi de koyduk. Çikolatalı süt satışımız da başlamıştır. Bütün halka duyurulur. Şuradan bir stok kontrolü. Şunun stoğu bitmiş. Şöyle altmış tane al ya. Yeter. Yeter. Bu da var, bu da var, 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 var. Her şey var. Tamam, sırada cereal. Bu kahvaltılık gevrek değil mi? Al bakayım kahvaltılık gevrek. Ne olacak şimdi bu? Bunun için başka bir şey almamız lazım. Kahvaltılık gevrek dolapta durmaz. Onun için ne olması lazım? Fridge, fridge, fridge. Ha, shelf. Tamam, normal bir şey shelf olması lazım. Yani normal işte böyle raflar. O yüzden tamam, onları da buraya koyarız. Build. Koy shelf'ini. Bu taraf mı normal? Ne tarafı normal bunun? Bunun neresi düz? Şuraya koyalım. Şuraya koyalım, insanlar alsın. Şimdi şuradan da cereal sabah kahvaltılık gevreğimizi de söyleyelim, yüz tane. Güzel. Kahvaltılık gevreğim geldi mi? Hemen de geldi. E çünkü neden? <laughs> Mert Gültaş bir V I P'dir ya. Tamam, şuraya diz. Oo, kahvaltılık gevrekler de mis gibi. Bunları da diz. Başka yapabileceğin bir şey var mı senin? Bunları koyduk. Koy koy koy. Hah, şuraya bırak. Bırak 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 bırak. Tamam. Başka sıradaki tuna. Oo, tuna. Yani ton balığı. Ton balığı alalım. Ton balığımızdan da bir yüz tane söyleyelim. Aynen. Bir tane de ona şimdi nasıl bir şey almamız lazım ya abi? Dolap mı alacağız ona? Tuna için ne almamız lazım? Fridge. Et dolabı. Bunlar et dolabı. Tuna buraya sığıyor mu acaba? Small shelf alsak yine bir tane. Böyle raf, raf alsak. Raflara sığıyor mu ki? Bence sığması lazım ya. Bir tane de şuraya koyalım. Heh. Şu bakalım tunaları buraya sığdırabilecek miyiz? Yoksa buzdolabı gibi bir şey mi lazımdı?
Aa bunlar ama şey ya. Bunlar konserve, buraya olur olur. Koy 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 koy. Oo, konserve bunlar ya. Bunların buzdolabına girmesine gerek yok. Güzel. Tamam, artık ton balığı satışımızda hızla devam etmektedir efendim. Konuşamadım şu an. Heyecanlandım çünkü. Her şey güzel. kırk stok bunda var. Şuna bir azıcık stok ekleyelim. elli stok olsun. Şuna elli stok ekleyelim. otuz ekleyelim. Şuna biraz ekleyelim. Biraz bitiyor gibi. Ekle ekle. Bak stoklar bitiyor gibi. Biraz azalmış. Tamam, şuna da ekle. Güzel. Abi her şey çatır çatır işliyor ya. Böyle bir dükkan olamaz. Sıradaki şeyi satın almak kaç para? altmış K. Noodle. Oo, ama buradan bir sürü şey var artık. Bunların hepsini artık ikinci bölümde yaparız. Eğer oyunu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. İkinci bölüm gelsin istiyorsanız bunu yapmanız lazım.